Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Murat abi, bir önceki konumuzda da LeBron James'in maç sonu verdiği demeçten bahsetmiştik. Demecin devamında da play-in turnuvasını ve formatını çok ağır bir şekilde eleştirdi. Ve dedi ki bu formatla kimin aklına geldiyse, bu format kimin fikri ise kovulması lazım dedi. Tamamen saçma bir format dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz yorumlarını? Haklılık payı var mı sizce?
<clears throat> Şimdi bir kere NBA açısından değerlendirelim. NFL'ı özel yapan her maçın önemidir. NFL'da konuşacağız. Şimdi NBA'de geçmiş yıllarda özellikle işte son yaklaşırken yani gazozuna maç sayısı çok artardı. Şimdi 6-7 maç kala playoff atmosferi normal sezonda oynanıyor. Çünkü hakikaten bir heyecan getirdi. Yani 7. 8. 9. ve 10. takımların dahil olacağı hem doğuda hem batıda bir play-in. Geçen sene Bubble'da da yapılmıştı ve çok da beğenilmişti yani şey olarak. NBA açısından bunun olumsuz olduğunu düşünmüyorum. LeBron açısından şimdi normalde play-in'e kalsa bile Lakers oradan gelecek takımların Lakers için normalde bir endişe yaratacak takımlar olmaması lazım. Hatta kafa olarak, form olarak %100 bir LeBron, ya maç eksiğim var, iki tane de üç tane de fazladan maç yaparım diye bile olumlu tarafına bakar.
Düşünelim.
Ama sadece LeBron bunu şikayet etmedi. Mark Cuban ve Luka Doncic de şikayet etti. Çünkü şu anda Dallas 5. sırada ve 9. sırada, yani normalde playoff yapmayacak play-in olmasa takımla aralarında 4,5 maçlık bir fark var. Ve 6 maç kala 4,5 maçlık fark çok rahatlatıcı bir farktır.
Tabii.
Ama 7. takımla, yani play-in'e kalacak takımla bir maç fark var arada.
Bir maç.
Ondan hem LeBron'un hem de Dallas'ın isyanı kendileri o teknenin içinde olduğu için.
İçin.
Yani şu anda Batı'da işte Lakers 1, Dallas 2 olsaydı Bunları ne LeBron'dan duyardın, ne Doncic'ten, ne de Mark Cuban'dan duyardın. LeBron'un bu kadar sert konuşması, arkasından da yumuşatıcı bir açıklama yapmaması açıkçası LeBron'un kendi şu anda fiziksel ve psikolojik durumu olarak bence Lakers taraftarını eşitlemeli. Çünkü kral normalde Memphis mi gelecek? Kim gelirse işte artık. San Antonio mu gelecek? Portland mı gelecek? Ya dert etmezdi yani. Eğer Anthony Davis %100 olsa, LeBron %100 olsa dert etmezdi. Şimdi tabii yani fazladan maç yapacak olmanın riski de doğal olarak rahatsız ediyor. Niye Utah'ta kimse veya Phoenix'te veya Clippers'da kimse şikayet etmiyor?
Yani.
Bak Portland'dan da şikayet gelmiyor. Burada Damian Lillard'ı da tebrik ediyorum. Çünkü geçen sene hatırlayacaksın, playoff'a girme şansım yoksa ben Bubble'a gitmem demişti.
Tabii.
Ve playoff'a girdiler. Tamam ilk turda elendiler ama şimdi hiç yani when the shoe is on the other foot, ayakkabı öbür ayağa geçtiğinde de hiç ses çıkarmadı şu ana kadar.
Evet. Evet.
Onu da takdir etmek lazım.
Murat abi, ben sezon başında bu format açıklandığında açıkçası hoşuma gitmemişti. Çünkü yani 72 maç sonunda hala belli değilse bu 72 maçın önemini zaten çok azaltıyor gibi gelmişti ama bugün geldiğimiz noktada tekrar değerlendirdiğimde NBA lig olarak sizin de bahsettiğiniz gibi çok doğru bir işe imza atmış. Çünkü normalde bu maçlar tamamen rolantide oynanan, tamamen öneminin çok düşük olduğu maçlara dönerdi NBA'de ve herkes hadi bir an önce playoff gelsin diye beklerdi. Bugün baktığımızda Batı Konferansı'nda 5.'den 12.'ye kadar herkesin playoff'a kalma veya bu play-in turnuvasına kalma kalmama hedefi var. Alttaki takımlar kalmak için, üstteki takımlar kalmamak için bir hedef doğrultusunda oynuyorlar. O yüzden de belki de Luka Doncic'in dinlenebileceği maçlar, çünkü siz bahsettiğiniz 4,5 maç arada olsa dinlenebileceği maçlar olacaktı. Öyle bir lüksü yok şu anda çünkü play-in turnuvasına düşme riski var. Aynı şekilde Lakers'ın sakatlıktan dolayı belki de düşmeyeceği bir pozisyona düşüp play-in turnuvasına düşecek. Çok bence enteresan bir hikaye yarattı. Biliyorsunuz NBA hikayeler üzerine kuruludur. O yüzden bir anda bu senenin çok enteresan bir hikayesi oldu. Doğu'da da öyle. 4. takımdan itibaren hala herkes play-in'e düşme tehlikesi altında. O yüzden ben şu anda bakıldığında belki de normal sezonun gelecek senelerde de 82 maçtan biraz azaltılıp bu play-in turnuvasının kalmasından yanayım. Yani toplam maç sayısı oyuncular için değişmeyecek bir şekilde yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü sonuç olarak takım sahipleri daha fazla maç olsun, televizyon Gelirimiz daha çok artsın diye bütün kararları bunun üzerine veriyorlar. Bu maçlar hem daha fazla hem de iddialı maçlar haline geldiği için, evet, iddialı maçlar olduğu için çok daha reytingleri arttıracak şeyler.
Daha çok izlenecek. Tabii.
O açıdan normal sezonu her sene 82 değil 72 yapalım ama bir play-in turnuvası olsun veya 75 yapalım gibi bir çözüm olabilir gibi geliyor. Ben burada açıkçası yadırgadığım şey, anlıyorum LeBron James'in niye böyle bir açıklama yaptığını. Çünkü söylediğiniz gibi sakatlığı var. Bu sakatlığın nüksetmesi belki ona bir şampiyonluğa mal olabilir. O şampiyonluk onun kariyerinde statü olarak çok farklı yerlere gelmesini sağlayacak belki de. Ama orada yadırgadığım şey kovulması lazım sözü oldu. Çünkü LeBron James genelde sosyal olaylarda, lig dışı, basketbol dışı olaylarda hep çok duyarlı olan, hep liderliğiyle çok öne çıkmış bir oyuncu. Kimsenin işi hakkında o kovulsun bu kovulsun, kendi head coachları hakkında bile mutsuz olduğunda açık açık dile getirmiş bir oyuncu değil. Yani LeBron James'in brandine ve LeBron James'in kariyerine baktığınızda hep doğru mesajı veren bir sporcu ki o konuda belki de GOAT statüsünde olabilir bana sorarsanız. Yani spor dışındaki, yani saha içinde birinci mi ikinci mi hep tartışıyoruz. Ben o konuda çok eleştiri <laughs> yiyorum ama saha dışına geldiğimizde verdiği mesaj olarak her zaman ılımlı, her zaman hakkı yenenin tarafında olmuş bir isim. O yüzden çıkıp açık açık biri kovulmalı demesi ni yadırgadım açıkçası. Çünkü çok kuvvetli bir söz. O bir şey söyleyince herkes çok dikkatle dinliyor. O açıdan benim yadırgadığım taraf o demeçte kovulmalı aksiyonuydu açıkçası.
İşte demin ben yumuşatıcı bir ikinci açıklama gelmedi dediğimde onu kastediyordum. Yani bir tepki göstermenin ardından biraz sakinleşince o söylediklerini bir süzgeçten geçirip yumuşatabilirdi diye düşünüyorum.
Bakalım play-in turnuvası ama farklı bir heyecan katacağı kesin. Biz de izleyeceğiz. Bakalım hakikaten 7. ve 8. olanlar mı playoff'a kalacak yoksa aşağıdan gelenler bir sürpriz yapacak mı?
Sinan, NFL'da wild card ilk çıktığında da buna benzer tepkiler gelmişti. Ondan sonra Oakland Raiders wild card olup playoff'a girip şampiyon olunca, Super Bowl'u kazanınca ikinci Super Bowl'lara herkes ya bu işte bir iş var dedi.
Evet.
Çünkü reytingler inanılmaz artmıştı. Playoff maç sayısı inanılmaz artmıştı.
Tabii.
O açıdan yani daha az maç, daha çok izlenir hale getirilmesi Televizyon anlaşmaları açısından bir olumsuzluk getirmez. Hatta işte oyuncuların angarya maçlardan kurtulalım, maç sayısını azaltalım isteğini de karşılamış olur.
Tabii bu load management her zaman konuştuğumuz, 2 senedir çok üstünde durarak konuştuğumuz konu biraz daha azalmış olur. Çünkü iddialı maç sayısı arttıkça o load management'ı yapmak da zorlaşıyor. Formatı da kısaca izleyicilerimize söyleyelim.
Zorlaşır tabii.
Normal sezon bittikten sonra 7. ile 8. kendi arasında bir maç yapacak. Kazanan otomatik playoff'a kalacak. Kaybeden ise 9. ve 10.'unun kendi arasında oynadığı maçın galibiyle oynayacak ve de onun kazananı playoff'a kalan son takım olacak. O yüzden 7 ve 8'den biri otomatik kalıyor ama o maçı kaybedenin riske girdiği bir formattan bahsediyoruz.
Evet.
Bakalım, eğlenceli olacağı kesin çünkü iyi takımlar veya Golden State büyük ihtimalle orada olacak. Steph Curry'e karşı tek maçta oynamak kimse istemez. O gün bir anda <laughs> ısınır. <laughs> Çok farklı şeyler meydana gelebilir.
Yine 40 attı geçenlerde.
O yüzden
Dün müydü?
evet, artık alıştık Murat abi. O yüzden konularımızın içine almadık bile diyelim ve bir sonraki konumuza geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.